Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Melih Çokyaman. Aşçılık programı 2. sınıf öğrencisiyim. Şu anda işletmede mesleki eğitim dersi adı altında TOGÜ Mutfak'ta rol ekmek üretim tesisinde bulunmaktayız. Burada hastanemizin ve üniversitemizin ekmek ihtiyacını karşılıyoruz ve öğrenim sağlamış bulunmaktayız ustalarımızla beraber. Bu imkanları bize sağlayan rektörümüz ve hocalarımıza teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Neva, aşçılık 2. sınıf öğrencisiyim. Burada aldığım uygulamalı eğitim sayesinde iş hayatına daha özgüvenli ve daha bilgili bir şekilde atılmayı planlıyorum. Burada eğitimimde emeği geçen hocalarıma, ayrıca üniversitemize bize böyle bir mutfak imkanı sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Ayşenur Aydın. Aşçılık programı 2. sınıf öğrencisiyim. Burada ustalarımız ve hocalarımızla birlikte birçok alanda deneyim yaşamaktayız. Örneğin rol ekmek, pastane, glutensiz ekmek gibi, ekşi maya ekmek gibi birçok alanda deneyim yaşıyoruz. Burada ilerideki mesleğim için çok ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum. Buradaki deneyimlerimle birlikte gördüğünüz gibi arkadaki ürünler örnek olabilir. Bu sayede ilerideki mesleğimde güzel, kendime faydalı ürünlerle birlikte kendimi geliştireceğimi düşünüyorum.
Merhabalar, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tokat Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'ndan öğretim görevlisi Ercan Polat ben. Programımız yaklaşık 4 yıl önce öğrenci almaya başlayan bir program. Şu an bulunduğumuz atölye ise eğitim ve üretim atölyemiz. Programımız 2+2 eğitim modeli kapsamında eğitim vermekte. Birinci sınıfta 2 dönem boyunca teorik ve uygulamalı dersler veriliyor. İkinci sınıfta öğrencilerimiz ise tamamen işletmede mesleki eğitim dersi kapsamında öğrenim görüyor. Aynı zamanda üniversitemize bağlı mutfak, alakart mutfak gibi birimler de mevcut. Öğrencilerimiz ikinci sınıfta hem birinci yarı yılda hem ikinci yarı yılda buralarda haftanın 5 günü sabahtan akşama kadar ders niteliğinde uygulamalı eğitimlerini burada alıyorlar öğrencilerimiz. Buradaki odak noktamız aslında üretimle birlikte eğitimi birlikte götürebilmek. Mezun olduklarında hem mesleki becerilerini gelişmiş oluyor hem de uygulama konusunda kendilerini iyi geliştirdikleri için sektörde aranan nitelikli eleman konumuna erişmiş oluyorlar.